Kemoterapik ilaçlar hücre bölünmesi sırasında iğ ipliği oluşumunu engeller ve kanserli hücrelerin bölünmemesi sağlanır. Buna göre kemoterapideki ilaçlar lizozom, sentrozom, ribozom verilen organellerden hangilerinin çalışması üzerinde etkilidir? Burada arkadaşlar kemoterapik ilaçların hücre bölünmesi sırasında iğ ipliği oluşumunu engellediği bilgisi verilmiş. Bu görevi yapan organel sentrozomdur ve kemoterapik ilaçlar sentrozomun çalışmasını engelleyerek kanserli hücrelerin bölünmesini de engellemiş olur arkadaşlar. Doğru cevap B seçeneği. Hücrelerinde özelliklerinden hangilerine sahip olma bitki ve hayvanların ortak özellikleri arasında yer almaz? Temel amino asitleri sentezleme bitkilerin özelliğidir arkadaşlar. Bitkiler fotosentezle temel amino asitleri sentezleyebilir. Bu ortak özellik değil. Organik molekülleri inorganik moleküllere dönüştürme bu solunum reaksiyonu ile gerçekleşir arkadaşlar. Bitkilerde, hayvanlarda oksijenli solunum yaparlar. Polisakkarit sentezleyebilme, evet bitkiler nişasta ya da veya selüloz, hayvanlar ise glikojen üretebilirler. Hidroliz gerçekleştirebilme, bu da sindirim reaksiyonlarına örnek verebiliriz arkadaşlar. Ortak özellikleri değildir dediği için doğru cevap A seçeneği. Bir hücrede bulunan genetik bilginin hücreden oluşan yeni bir hücrede değişmeden aynı kalmasını DNA molekülünün sahip olduğu özelliklerden hangileri sağlar demiş arkadaşlar. Bakın DNA'daki genetik bilginin hücrede değişmeden aynı kalmasını ne sağlar demiş arkadaşlar. DNA'nın kendini eşleyebilmesi sağlar. Polinükleotit yapıda olması, sarmal yapıya sahip olması ya da hidrojen bağı taşıması DNA'nın değişmeden aynı kalmasında bir etkiye sahip değildir arkadaşlar. Doğru cevap B seçeneği. Bir hücrede nükleik asit sentezlenirken gözlemlenen bazı değişimlere ilişkin grafikler aşağıda verilmiştir. Bunlardan hangisi sentezlenen nükleik asidin çeşidinin belirlenmesinde kullanılabilir demiş arkadaşlar. Nükleik asitler DNA ve RNA'dan oluşur. DNA deoksiribonükleik asittir ve yapısında deoksiriboz şeker bulunur. RNA ribonükleik asittir. Yapısında riboz şeker bulunur arkadaşlar. Yapısındaki şekerlere bakarak hangi nükleik asit olduğunu bulabiliriz. Ya da DNA'nın kendine özgü bazı timin, RNA'nınki ise urasil bazıdır arkadaşlar. Yine bu iki baza bakarak da nükleik asidin çeşidini belirleyebiliriz. Burada uygun olan D seçeneğidir arkadaşlar.
Yanda tuz taneciklerinin suda çözülmüş halleri gösterilmiştir. Bu durumla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tuz su içerisinde iyonlarına ayrışmıştır. Su bir çözücüdür arkadaşlar. Dolayısıyla tuz su içerisinde iyonlarına evet ayrışmıştır. X suyun yapısındaki oksijen atomudur arkadaşlar. Bakın burada bir tane sarı, iki tane de yeşil nokta var. Suyun formülü neydi arkadaşlar? H2O, yani iki tane hidrojen bir tane oksijen olacak. O zaman buradaki yeşil noktalar bana hidrojeni, turuncu nokta ise oksijeni verecek arkadaşlar. Dolayısıyla B ve C seçeneğimiz de doğrudur. 1 ve 2'de tanecikler zıt yüklü atomlar birbirine bakacak şekilde dizilmiştir demiş. Evet, artı ve eksi yükler arkadaşlar birbirine bakacak şekilde dizilmiştir. Zıt yükler birbirini çeker arkadaşlar. 1 ve 2'de su moleküllerinin duruşlarının farklı olmasının nedeni su moleküllerinin birbirini itmesi değildir arkadaşlar. Doğru cevap D seçeneği. Linne yaptığı filogenetik sınıflandırmada canlılarla ilgili özelliklerden hangilerini dikkate almıştır? Filogenetik sınıflandırma gelişmiş sınıflandırmadır arkadaşlar. Canlılarda homolog organlar ve akrabalık ilişkisine dayanarak yapılan sınıflandırmadır. Burada yaşadığı ortam ya da kromozom sayısını dikkate almamış, ancak enzim yapısı ve homolog organ sayısı dikkate alınmıştır. Doğru cevap C seçeneği. Dünya üzerindeki yaşamın tamamı suya bağımlıdır. Dörtte üçü suya gömülü haldeki yeryüzünün yaşam formlarına ait hücrelerinde de çoğunun etrafı suyla çevrilmiş olup bu hücrelerin yaklaşık %70 ila 90 kadarı sudan oluşur. Buna göre yapılan yorumlardan hangileri suyun işlevleri arasında yer alır? Su, besinlerin sindirimine yardımcı olur, karasal organizmaların aşırı ısınmasını önler ve iyonlarına ayrılıp ortamın pH'ını enzimlerin çalışabileceği duruma getirir. Ancak canlılara yapısal destek sağlama suyun görevleri arasında değildir arkadaşlar. Doğru cevap B seçeneği. Bir bitki hücresinin çekirdek plazmasında metabolik olaylardan hangileri gerçekleşmez demiş arkadaşlar. Çekirdeğin sıvı kısmında protein sentezi gerçekleşmez. Çünkü protein sentezi hücrenin sitoplazmasında bulunan ribozomlarda gerçekleşir arkadaşlar. ADP artı fosfat iyonu ATP'yi oluşturmuş. Yine ATP de hücrenin sitoplazmasında bulunan mitokondri organelinde gerçekleşir. Çekirdek sıvısında gerçekleşmez. Karbondioksit ve su besin ve oksijeni oluşturmuş. Bu da yine arkadaşlar kloroplast organelinde gerçekleşir. Kloroplast da hücrenin sıvı kısmında yer alır arkadaşlar. Çekirdek plazmasında yoktur. Ancak ATP tüketimi çekirdek plazmasında gerçekleşebilir. Doğru cevap E seçeneği.
Virüslerle ilgili yukarıda verilen özelliklerden hangileri bakterilerde de görülür demiş. Hücresel yapı, sitoplazma ve organellerin bulunmaması, bu sadece virüslere ait bir özelliktir arkadaşlar. Enzim sistemlerinin olmaması yine bu da virüslere aittir. Ancak mutasyona uğrama bakterilere ve virüslere ait bir özellik olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi canlıların sınıflandırılmasında kullanılamaz demiş arkadaşlar. DNA baz dizilim benzerliği, baz dizilim farklılığı, canlılarda üretilen polisakkarit çeşitlerinin benzerliği, protein çeşitlerinin benzerliği canlıların sınıflandırılmasında kullanılabilir. Ancak metabolizmada kullanılan vitaminlerin benzerliği canlıların sınıflandırılmasında kullanılamaz. Çünkü bütün canlılar aynı vitaminleri kullanabilir arkadaşlar. Doğru cevap E seçeneği. Yukarıdaki canlılar hareket çeşidine göre eşleştirildiklerinde hangisi doğru olur? Paramesyum, insan, yılan, küstümotu ve öglena canlıları verilmiş arkadaşlar. Paramesyum aktif hareket eder çünkü silleri vardır arkadaşlar. Bir canlıda sil veya kamçı varsa o canlı aktif hareket edebilir. İnsan yine aktif hareket eder arkadaşlar. Aktif hareket demek yer değiştirme şeklinde yapılan harekettir. Yılanlar da yine aktif hareket edebilir. Öglena da arkadaşlar kamçısı olduğu için aktif hareket edebilir. Ancak küstüm otu bir bitkidir. Bitkiler yer değiştirme hareketi yapamazlar. Sadece yönelme hareketi yaparlar. Buna da pasif hareket denir arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneği. Ökaryot bir hücrede DNA molekülünün bulunduğu yerlerle ilgili araştırma yapan bir bilim insanı işaretli fosfat atomuna sahip DNA'ya hücredeki yapılardan hangilerinde rastlamaz demiş arkadaşlar. Burada hücrenin ökaryot olduğunu tekrar belirtelim. Ökaryot bir hücrenin çekirdeğinde, mitokondrisinde ve kloroplastında işaretli fosfat atomuna sahip DNA'ya rastlanır. Ancak ökaryot hücrede sitoplazmada DNA bulunmayacağı için arkadaşlar burada işaretli fosfat atomuna sahip DNA'ya rastlanmaz. Doğru cevap B seçeneği. Bilim insanları tarafından yeni keşfedilen çok hücreli bir canlıda özelliklerinden hangilerinin görülmesi canlının bitkiler alemine dahil edilmesini sağlar? Kloroplasta sahip olma sağlar arkadaşlar çünkü bitkilerde kloroplast bulunur. Miselyum yapısıyla bulunduğu ortamdan su ve mineral alma bu mantarlara ait bir özelliktir. Tohum yapısına sahip olma ve nasti hareketi yine bitkilere ait özelliklerdir arkadaşlar. Doğru cevap D seçeneği.
Tabloya göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Aşağıdaki tabloda insana ait çeşitli vücut sıvılarının pH değerleri verilmiştir. Sindirim kanalının tamamı bazik özelliktedir demiş arkadaşlar. Hayır, burada mide öz suyu 0.9 ile 2 pH aralığına sahiptir ve asidiktir. Kan serum pH'ının 7,45'in üzerine çıkması çeşitli metabolik aksaklıkların belirtisidir demiş. Bakın kan serumu 7.35 ve 7.45 aralığında olmalı arkadaşlar. Bunun üzerine ya da üzerine çıkması ya da altına inmesi çeşitli metabolik aksaklıkların belirtisidir. Sağlıklı bir bireyin kan serumunda pH değişimi toleransı küçükken idrarda daha yüksektir demiş. Bakın normalde kan serumu 7.35 ile 7.45 aralığında, ancak idrarda 4.8 ile 7.5 aralığındadır arkadaşlar. Yani daha yüksektir. Doğru cevap E seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi canlı hücrelerin tamamında gerçekleşen biyolojik olaylardan değildir? Aminoasitlerden protein üretilmesi prokaryot olsun, ökaryot olsun bütün canlı hücrelerde görülür arkadaşlar. ATP sentezi her hücre tarafından gerçekleşir. Organik besinlerden enerji üretilmesi yine bütün canlı hücrelerde gerçekleşir. Nükleik asit sentezi de arkadaşlar bütün canlı hücrelerde gerçekleşir. Ancak inorganik maddelerden organik madde sentezlenmesi fotosentez ve kemosentezle gerçekleşiyor ve yeryüzündeki bütün canlı hücreler fotosentez ya da kemosentez yapamaz arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneği.